Hep beraber bozar. Üçüncüsü nedir? Kardeşim, bir insana benzeyen bütün insanlar öldürülüyor. Onun için lütfen hep beraber bu insanları kurtaralım, bu insanlara hizmet edelim. Şimdi
Biliyorsunuz son yıllarda en çok hükümetin de üstünde durduğu ve hakikaten hepimizin yaşam için hassasiyet olan alkolün, sigaranın insan sağlığına ve toplum sağlığına olan zararlarına kısa kısa öz öz cemaate sesleneceğiz burada. Burada bilim dışarıya verildikçe bilim olur. Bilim içeride tutuldukça bilim olmaktan çıkar. Herkes kendine düşen görevi tam olarak yaparsa inşallah insanlığa çok güzel, daha iyi hizmet etmiş oluruz. Böyle bir çağrı, böyle bir teklif geldi ve benim böyle bir çalışma yapıp anlatmam istendi. Bu dördüncü bir çalışmamız oldu ve Sakarya'da bu çalışmamız çok büyük bir yer aldı, çok büyük makbul buldu. Çok toplum tarafından gerçekten övgüyle bahsedildi. Yani toplum buna hasret olduğunu ve bu konuşmaları devam etmemi istediler. Kendileri de böyle kısa kısa gelip benden ricada bulunuyorlar. Ben de bu zamanımı Allah rızası için harcayarak, ayırarak böylece vatandaşa, cemaate bu konularda alkolün ve sigaranın insan ve toplum sağlığına olan zararlarını anlatmaya çalışıyorum.
Siz bireysel bu şekilde zararları anlatıyorsunuz cemaate. Kulak, burun, boğaz uzmanısınız bir de.
Tabii ben kulak burun boğaz uzmanıyım.
Bu sağlık açısından işte kulağa veyahut da buruna verdiği zararlar, boğaza verdiği zararları da anlatıyor musunuz?
Tabii bakın sigaranın en büyük zararı boğaz kanserlerine, akciğer kanserlerine, ağızda tat duyularına, burunda koku alma bozukluklarına ve nefes alma sorunları oluşturduğu için daha çok bizi ilgilendiriyor. Yani kulak burun boğazı ilgilendiriyor.
Evet.
Alkol de yemek borusundaki kanserlere oluşturduğundan siroz yapıyor, mide kanserleri yapıyor. Bunlar da dolaylı olarak hekim olarak gene bizi ilgilendiriyor.
Evet.
Yani şu anda bahsedilen konular hiçbirisi hekimin dışında olan bir konular değil. Zaten bu konuları hekimlerin vatandaşa ve cemaate duyurması ve cemaate bunları anlatması çok daha sağlıklı ve çok daha duyarlı ve çok daha bilgili ve çok daha inandırıcı olur. İnancındayım. Ben de bunu inandığım için zaten bu çalışmaları devam ediyorum.
Siz bir de kurban kesimi ve kurban etinin tüketilmesiyle ilgili de konuşacaksınız sanırım.
Onu bana şimdi burada ben bu arada bütün toplumun önümüzdeki Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Allah kurbanlarımızı hayırlı etsin, makbul kılsın inşallah. Kurban etinin çok böyle bir çevre sağlığı yönünden, kesim onu konusunda çevre sağlığı yönünden konuşacağız. Atık kurban etlerinin, atık kurban Organlarının gömülmesini ve çevrede bırakılmamasını, dağıtılırken nasıl ki biz kasaptan, marketten güzel kurban etini güzel poşetlerle böyle sağlıklı ve hijyenik şartlarda alıyorsak, eti de ziyan etmeden ve sağlıklı, ona saygılı bir şekilde topluma dağıtılmasından istifade ettik, ifade edeceğim.
Cemaatimiz, her hafta cuma günü ben eğer müsait olduğumda kürsüden şöyle derim. Bizlere sağlık, sıhhat ve afiyet veren Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamd ve selamlar olsun diye dua ederim. Bu haftada çok kıymetli hocamız Operatör Doktor Cevdet İzmirli, hepinizin de ekseriyetinizin tanıdığı hocamıza bir davet ettik. Dedik ki eskiden Hazreti Peygamber döneminde camiler her alanda hizmet veriyordu. Siz de camide cemaate sağlık alanında hizmet verir misiniz dedik. Hocam Allah razı olsun hay hay dedi. İnsanların ayağına gideriz. Orada hizmet ederiz dedi. Ben burada cemaatim adına çok kıymetli hocamıza şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için. Ben hemen sağlık hususunda sizleri aydınlatması için mikrofonu hocama teslim ediyorum.
Rabbim Cuma'nın faziletini üzerinize en hayırlı kılması dileğiyle hepinize güzel bir Cuma günü diliyorum. Sayın hocamız bana bu teklifi ettikten sonra ben hizmetin ve bilimin insanlara yayıldığı müddetçe, insanlara verildiği müddetçe hayırlı kılınacağını ve Allah'ın sevgisini kazanacağımızı bildiğim için hay hay memnuniyetle dedim ve bugün Resulullah Efendimizin ifade ettiği gibi ben bir elçiyim. Allah bana bunu, Kur'an-ı Kerim'i size takdim etmek için bana verdi. Ben sizden bir ücret istemiyorum dedi.
Demek ki bilimin esas konusu bu. Bu bilimi Resulullah Efendimizin bize Allah'ın Resulü ifade ettiği gibi, Resulullah Efendimizin de bize ifade ettiği gibi ben de sizlere ifade etmeye çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz son günlerde Türkiye'de hükümetin de üstünde çok durduğu en önemli konulardan birisi sigara ve alkol. Bu konuda sizlere bilgi vermem üzere Sayın Hocamız beni davet ettiler. Sigaranın insan sağlığına ve toplum sağlığına zararları, tabii ki alkolün de beraber. Şimdi bir yaşamı düşündüğünüz zaman insan ne için yaşıyor? Birincisi sağlığı için. Her biriniz çıkın bakayım cemaatten, ben sağlığım için yaşamıyorum desin. Mümkün değil. Çünkü sağlıklı toplum olmak için, sağlıklı yaşamak için, rahat yaşamak için, rahat ibadet etmek için sağlığımız için yaşıyoruz. Bileceğine hepiniz şahitsiniz. Üçüncüsü nedir? Dostlarımız için. Nedir bu dostlarımız? Birincisi Allah, ikincisi Resulullah Efendimiz, üçüncüsü ne diyor? Bu mescidimiz pompalıyor. Ama bu mescit o sudan istifade edemiyor. Hayır diyor Cenab-ı Allah. Pompaladığın kandan sen besleneceksin diyor. Sana gelen kandan değil. Peki kalbi besleyen damarlar var. Artık bunu hepimiz aşağı yukarı anjiyolarda her tarafta. Bu kalbin kendisindeki problemler. Peki beynimize de giden damarlarda bozukluk olduğu için ne geliyor? Beyin kanamaları. Peki ne geliyor? Felç geliyor arkasından. Peki felç geldiği zaman ne oluyor o insan? Allahu Teala evet ibadet diyor, her türlü yapmak zorundasınız diyor. Hangi konuda olursanız olun diyor. Ona itiraz yok, namaza itiraz yok. Ama arzu edilen namazı kılamıyorsunuz. Keyif bulacağınız namazı kılamıyorsunuz. Oturarak da kılarsınız, yatarak da kılarsınız, ayakta da kılarsınız. Cenab-ı Allah üç kısmı hiç emirlerini veriyor. Namazın üç şeyi yok. Ama ibadetinizi iyi yapamazsınız. Ben ne dedim size? Sağlık bak. Sağlıkta hemen bir felçli hasta nasıl kalkacak, namaz kılacak? Bakın sağlığınızı dikkat etmek için sigaranın ne kadar zararlı olduğunu, bak kalbinizi bozdu, böbreklerinizi bozdu, beyninizi bozdu. Bir dakika, daha ne bozacak? Ayaklarınızdaki damarlarınız var. Besliyor bu damarları, sizin yürümenizi sağlıyor. Peki bu yürümenizi sağlayan damarlar, onlar da bozuluyor.
Peki onlar bozulduğu zaman ne yapıyor? Ayaklarınızdaki morarmalar ve beslenme bozuklukları. Eğer bir de şeker hastasıysanız bu hızla ilerliyor. Peki ne oluyor? Ayağınızı kesiyoruz. Amputasyon yapıyoruz. Sebebi neden? Çünkü o ayak orada kalırsa gangren oluyor. Peki gangren nedir? Sizi zehirliyor ve aniden ölümünüze neden oluyor. Bunun için biz bunları kısım kısım yaparız. Ama biz diyoruz ki ben burada onu yapmak mesele değil. Olmadan çare olmak. Bakın ben üniversiteden mezun olduğum zaman Cerrahpaşa 32 sene oldu. Sizin huzurunuzda aynı şeyi söylüyorum. Bugün de devlet aynısını söylüyor. Demek ki ben o gün hakikaten Allah'ıma hamdolsun dolaşım sistemindeki zararı anlattıktan sonra şimdi sindirim sistemine geliyoruz. Sindirim sistemi ağzımızdaki tat duyusunu bozuyor. Bana geliyorlar. Ben kulak burun boğaz uzmanıyım. Yaptım 8 yıl. Hepsi bana geliyorlar. E kardeşim sen sigarayı içersen bu senin ağzına tadı ben veremem. Cenab-ı Allah da sana bunu veremez. Çünkü neden veremez? E sen onun yasak ettiğini içiyorsun. Bu tadı nasıl alacaksın? Olmaz. Peki koku alamıyorum hocam. Kokuyu da alamazsın. Mümkün değil. Çünkü o da senin kokunu bozuyor. Koku sinirlerini yok ediyor. Dönelim. Mideye geliyor tabii, yemek borusuna. Yemek borusunda ne yapıyor? Yemek borusu bizim yutak, o kadar hızlı çalışan bir kaslar var orada. Yemeğimizi atıyoruz. Cup diye gidiyor. Müdahale olabiliyor muyuz? Hayır. Allah yaratmış bir organı. O organ kendini götürüyor. Peki siz ne yapıyorsunuz? Allah'ın yaratmış olduğu güzel organa müdahale oluyorsunuz. O da atamıyor. Atamayınca zorlanmaya başlıyor. Bakın dikkat edin. %40, %80 burun. Allahu Teala ne kadar güzel yaratmış bize bu organı. Peki bu organ oksijeni aldığı zaman nereye getiriyor? Akciğerlere. Akciğer alveolleri deriz biz bu. Akciğerlerde oksijeni alır, karbondioksiti dışarıya verir. Bu değişim yapar. Peki buradaki oksijen alım verimi ne oluyor? %40 azalıyor. Sigara içenlere müjde. Bir tane daha müjde. %40 azalıyor. Peki %40 azaldığı zaman peki bu oksijen ne yapıyor? Beynimize, akciğerlerimize, bütün vücudumuzun en büyük, en elzem beslenme oksijendir. Besleyen madde oksijendir. Değerli cemaat, ne yaptık? Bakın alacağımız ücretsiz Allah'ın vermiş olduğu bize oksijeni yok etmiş olduk.
Peki oksijeni aldık, veremedik. Hadi onu da kenara geçtik. Peki bu vücudumuzda bu kadar zararlar yapıyor oksijen, sindirim sistemi. Bunları geçtik. Bu kendi kişi olarak kendimize yaptığımız zararlar. Peki biz şimdi sigara içiyoruz burada. Ben şimdi sigara içiyorum. Cemaatten sigara içenler var diyelim. Bu havayı ne yaptık, oksijeni? Bozduk. Peki ne oldu sigara içmeyenler? Hepimiz bundan tesir altında kaldık. Yıllardır ben arabayla, otobüslerle Diyarbakır'da görev yaptım, Hakkari'de görev yaptım. Oralara giderken otobüsün içinde sigara içerler. Ya arkadaş şimdi daha mola noktasındaydık. Bindik arabaya. Ya orada içtin de burada ne hemen yakıyor ama. Ben içerim kardeşim, sen benim keyfimin kahyası mısın diyordum. Biz de bir şey söyleyemiyoruz tabii. Ama beni zehirliyor. Nereye kadar? 23 saat, 24 saat arabanın içinde yolculuk ediyoruz. Sayın Cemaat, bunları yaşadığım için ifade ediyorum size. Devletin almış olduğu şu kararların ne kadar itibarlı olduğunu ve bu kararların ne kadar bizim sağlığımız için itibarlı olduğunu ifade etmek için size bunları anlatıyorum. Bunu güzel anlatamıyorlar. Ama hocamız bana bu imkanı verdiği için ben de sizlere bunu anlatıyorum. Bunun adı pasif içicilik, pasif. Bakın benim başımdan geçen, ben muayenehanemde bana Geyve'den 68-70 yaşlarında bir abimiz geldi. Bundan 15-18 sene önce. Boğaz kanseri. Peki dedim, abi dedim, amca dedim, sigara içtin mi? Hayır dedi. Nerede oturuyorsun? Geyve'nin köyünde. Ya oksijeni bol, Geyve'nin köyü. Peki buradaki bu oksijeni bol, bu kadar güzel bir yaşam koşulları içinde nasıl olur? Ben araştırmaya başladım tabii. Şimdi bizim amcamız kamyon almış. Ama kamyonu kullanamıyor. Kamyona şoför tutmuş. Şoförün yanında muavin olmuş. Şoför sigara içiyor, benim amcam muavin şoförün yanında yatıyor, uyuyor ve seyahat ediyor. Bakın, lütfen başımdan benim kendi gözlerimle gördüğüm, kulağımdan işittiğimi size ifade ediyorum. A adam söyledi, B adam söyledi diye. Bugün Cuma saati içinde minberde Cevdet İzmirli söylüyor. Onun için bu pasif içicilik dediğimiz ortamda ve kapalı yerlerde sigara içmenin ne kadar zararlı olduğunu sizlere ifade etmek için söyledim. Peki bu ne yaptı? Biz ne dedik şimdi sigara için?
Dedik değil mi? Sigara sağlığı bozdu. İşte bozdu kardeşim. Peki sigara sağlığımı bozdu. Benim sağlığımı ben içiyorum. Ben içtiğim zaman hacı abimin de sigara sağlığını bozdu mu? Bozdu. Peki bu ne oldu? Topluma da zararlı kardeşim. Toplum sağlığı yönünden de zararlı. Şimdi alkole gelelim. Alkol. Ne yapıyor alkolü aldığımız zaman? Kişi diyelim ki bir duble alkol aldı. Bak bir duble alkol aldı. Bu kendine zararlı. Bakın kendine zararlı. Ha bunun toksik etkisi ne kadar etkili o tartışılır. Ama kendine zararlı. O kişi bana zarar veremez. Çünkü onun refleksleri ve beyni ve onun konsantrasyonu zarar verecek nitelikte değil. Ama bak bir sigara zarar verdi. Dikkat edin bak. Ne kadar arada bir oynama var. Ben ısrarla söylüyorum. Alkol haramsa sigara da haram. Bakın ben ısrarla diyorum. Dikkat edersiniz alkol içenlerin %95'inde aşağı yukarı daha sonra alkolden dolayı karaciğer sirozlarını da almayacağım inşallah. Bir de sindirim sistemini az önce bahsettiğimiz gibi bunlara